Evet, e, kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. E, bu arada televizyonu yeni açanlar için de e, bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Program konuğum değerli belediye başkanımız Avukat Eyüp Eroğlu. E, birinci bölümde Tokat'ı konuştuk, e, yatırımları konuştuk, Tokat'ta yapılan hizmetleri konuştuk. İkinci bölümde e, Adalet ve Kalkınma Partisi kimliğiyle e, Sayın Eyüp Eroğlu'yla biraz da siyaset konuşacağız. Evet başkanım, şimdi hemen e, şununla girmek istiyorum ben. Şimdi bir belediye başkanı e, şöyle söylenir hep, işte tarafsız olmalı. Evet, siz hizmetlerinizde mesela birinci bölümdeki e, yapmış olduğunuz hizmetlerde, bu hizmetleri anlatırken, bu yatırımları anlatırken, işte esnafla konuşurken, esnafı ziyaret ederken hep değerli hemşehrilerimle şunu yaptık, değerli. Yani burada hiçbir siyasi ayrım yok.
Yok.
Ancak sizin bir de siyasi kimliğiniz var. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi listesinden seçilmiş bir belediye başkanısınız. Ee, ve o siyasi kimliğinizde de her zaman teşkilatınızla beraber olmak durumundasınız.
Tabii ki. Doğru.
İstersen, isterseniz hemen şöyle de e, başlayalım. E, bu tarafsızlık noktasındaki sizin görüşünüzü de ben almak istiyorum.
Tabii tabii yani
E, isterseniz oradan başlayalım biz.
doğru. Bir defa hani Yunus'un dediği gibi biz yaratılanı yaratandan ötürü severiz. Yani biz insanları asla diline, dinine, ırkına, cinsine ya da siyasi taassubuna göre asla ayırmadık, ayırmayız da. Ki sen çok iyi hatırlarsınız şu cümlemi.
Evet.
Seçildiğimizin hemen akabinde, yani otuz bir Mart'ta ben bu rozetimi, yani AK Parti'yi gururla, onurla taşıdığım o AK Parti rozetimi çıkartıp artık belediye rozetimizi takacağımızı hep söyledim ve bunu da yaptım ve yapıyorum da. Yani sonuçta biz Tokat Belediye Başkanı olarak bize oy versin vermesin, yaşayan şehrimizdeki yüz kırk yüz elli bin insanın herkesin belediye başkanıyız. Yaptığımız görev icabıyla da asla insanlara bana oy vermiştir, vermemiştir ya da bana karşı eleştiriyordur, eleştirmiyordur ya da şu mahalle bu kadar oy vermiştir, oraya çok hizmet yapalım da buraya az vermiştir zihniyeti bizim zihniyetimiz olmadı, olmaz da. Onun için biz bu noktadaki görüşümüz, düşüncemiz, çalışmamız, gayretimiz hep zaten böyle devam ediyor. Yani bu işin belediyecilik kısmı, çalışma kısmı, hizmet kısmı. Tabii diğer taraftan sizin de ifade ettiğiniz gibi biz de AK Parti Belediye Başkanı adayı olarak ya da AK Parti mensubu olan ya da partimizin göstermiş olduğu bir aday olarak belediye başkanı seçildik. Tabii ki bizim de siyasi anlamda sorumlu olduğumuz, siyasi anlamda beraber yürüdüğümüz bir ekibimiz, sorumlu olduğumuz makamlarımız ya da tabi olduğumuz bir partimiz var. O da AK Parti. Ve gururla AK Partili olmaktan da her fırsatta da zaten bunu da ifade ediyorum. Ki bu partinin de dört yıla yakın bir zamanda şehirde teşkilatlanmasında bizzat görev aldım ve il başkanlığı görevini de sürdürdüm.
Yani bu noktada da ben de özellikle yaklaşan seçimler öncesinde de bir defa tüm partilere başarılar dilemekle beraber tabii ki AK Parti'nin de bu seçimlerde büyük bir zaferle çıkmasını hem temenni ediyorum, hem gayret ediyorum, hem de bu noktada da fikirlerimi de ifade ediyorum. Hani ilk başta konuşurken de söyledik ya, bazı işler var ki gerçekten son derece önemlidir. Yani bazı sevgiler, bazı duygular yani tarif edilemez. Ya bir Allah sevgisi asla bunu değil mi? Yani tartışamazsınız.
Evet, evet.
Peygamber sevgisini tartışamazsınız. Bir aile sevgisini, eş, çoluk, çocuk sevgisini, ana baba sevgisini asla tartışamazsınız. Bu sevgiler kadar yine kutsal olan tartışılmayacak bir sevgi daha vardır. O da vatan sevgisidir, bayrak sevgisidir yani. Yani onun için bir defa bu vatan duygusu çok, vurgusu çok önemli. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Bakın iki bin iki yılına kadar Cumhuriyet tarihimizden itibaren inişli, çıkışlı dönemler olmuş. Darbeler olmuş, ekonomik krizler olmuş. Bu ülke altmışları görmüş, seksen ihtilallerini görmüş, yirmi sekiz Şubatları görmüş. Yine işte Nisan kararlarıyla beraber ekonomik anlamda enflasyonları, devalüasyonları görmüş. Zaman zaman çıkışları görmüş, inişleri görmüş. Baktığımda rahmetli Menderes'le başlayan bir demokratikleşme ve ülkenin bir ivme kazanması. Akabinde bir duraksama, devamında Turgut Özal'la devam eden yeniden bir hamle. Sonrasında çok kısa da olsa rahmetli Erbakan'la beraber devam eden bir süreç. Sonrasında iki bin ikiye geliyoruz ve AK Parti'nin milletin oylarıyla iktidara gelmesi, tek başına iktidara gelmesi ve on üç yıldır şerefle, şanla ve ülkesini her manada düşünen bir anlayışla, kucaklayan bir anlayışla devam eden bir siyasi serüveni. Ve ülkenin nereden nereye geldiğini bu on üç on dört yılda görüyoruz. Ama tabii ben bu on üç yıla da bir parantez açmak istiyorum. Yani AK Parti ne yapmıştır? AK Parti ülkesindeki yaşayan insanın huzurla, mutlulukla yaşamasını sağlamak için ne gerekiyorsa bunu yapmıştır. Bir taraftan demokratikleşmeyi sağlamak için adımlar atmıştır. Yani bunca yıl bu ülkede süregelen sorun olan düşünce özgürlüğüyle ilgili bir sürü düzenlemeler yapmıştır. Yani insanlar kılığıyla, kıyafetiyle ya da fikriyle asla ayırt edilmesin ya da hapse atılmasın ya da soruşturmalara tabi tutulmasın demiştir. Yani biz ne yazık ki çok acı olayları hep beraberce yaşadık. Düşünenlerin hapse atıldığı, yazanların sınır dışı edildiği ve ülke hasretiyle gözlerini başka vatanlarda gözlerini yumdukları ya da vefat ettikleri değil mi? Birçok düşünürümüzü, yazarımızı yani hep gördük. Ve AK Parti bir çığır açmıştır ve düşünce özgürlüğüyle alakalı, özgürlüklerle, demokratikleşmeyle alakalı adımlar atmıştır.
Tabii diğer taraftan eğitimden sağlığa, dış politikadan ulaşıma birçok alanda ülkenin kabuğunu değiştirmiştir. Yani yollarla, hastanelerle, eğitim yuvalarıyla insanların standartlarını yükseltmiştir. Alım güçlerini çoğaltmıştır. Ve milli geliri, kişi başına düşen geliri, yani enflasyonun düşmesi, ya bunların hepsi inan sayılamayacak kadar yüksek ve büyük atılımlardır. Bunları yapmıştır. Diğer taraftan bu ülkenin en önemli sorunlarından bir tanesi olan çözüm sürecine, terörün bitmesine, anaların tekrar alınması için bir çözüm süreci başlatmıştır. Ve iki, iki buçuk yıl boyunca gayet iyi niyetle yani çözüm sürecini hep yürütmenin gayreti içinde olmuştur. Ama ne yazık ki hainler, ihanet edenler bizim bunca iyi niyetli davranışımıza rağmen tam tersi bir anlayışla bizim ülkemizin birliği ve beraberliğine karşı halel getirici birçok davranışın bu süre içerisinde gizli yürütücüleri olmuşlardır. Bununla beraber ne olmuştur? Bakın bu ülke bir Gezi Parkı olayı yaşamıştır. Ve devamında on yedi Aralık, yirmi beş Aralık olayları yaşanmıştır. Bunlara gelmeden önce hepimiz iyi biliyoruz ki o iki bin on üçün Mayıs ayını gerçekten ülkemiz için son derece işte o dışarıdan ülkenin puanlarını o F E D'tir, diğer ülke puanlarını, kredi notlarını ayarlayan ya da tespit eden firmalar müthiş bir Türkiye'nin kredi notunu yükseltmişlerdir. Ve Türkiye belki bir bahar havasında ve zirveye taşındığı bir ekonomik verilerle iki bin on üçün Mayıs'ında baş başa kalmıştır. Yine üçüncü Havaalanı'nın ihalesi, üçüncü köprü, termik santral gibi birçok projenin imzaları hep Mayıs ayında atılmıştır. Ve ne yapmıştır Türkiye? Kendi milli gemisini, kendi milli tankını, kendi milli helikopterini ve bu manada kendi piyade tüfeğini imal edecek atılımlar yapmıştır. Bununla beraber işte üçüncü Havalimanı'nı yapmakla beraber Avrupa'nın en büyük havalimanı, dünyanın ikinci büyük havalimanının orada projesi ortaya atılmış ve bu noktada da Almanya'nın Lufthansa hava yollarını, havalimanını bypass edip bütün ekonomiyi İstanbul'a aktarma noktasında bir girişimde bulunmuştur. Tüm bunlar tabii birilerini ne yaptı? Rahatsız etti. Açık ve net. Eğer benim ülkemde Alman ajanları cirit atıyorsa, benim ülkemde İngiliz ajanları ya da başka ülkelerin ajanları cirit atıp da benim ülkemin birliğini, beraberliğine, kardeşliğine dinamit atıyorsa o zaman bunu düşünmek lazım ve bunu da açık açık söylüyorlar. Eğer bir İran'ın generali Kandil'de gidip P K K terör örgütünü ziyaret edebiliyorsa ya da Almanya açıkça biz sizi yıllardan beri dinliyoruz diyebiliyorsa, açıkça biz sizi Avrupa Birliği'ne almıyoruz diyebiliyorsa, Yani bizim üzerimizde bir takım operasyonda yapacağını söylüyorsa bir defa bunu düşünmek lazım. İşte burada vatan duygusu ortaya çıkıyor. Burada Türkiye vurgusu ortaya çıkıyor. Şunu söylemek istiyorum. Siz kendi piyade tüfeğinizi üretiyorsunuz ve yıllardan beri Almanya'dan aldığınız o makine piyade tüfeklerini bypass ediyorsunuz. Siz yıllardan beri dışarıdan almış olduğunuz gemiler ya da tanklar, helikopterleri alıyorken bugün kendiniz ürettiğiniz zaman bütün bunların hepsi bypass etmiş oluyorsunuz. En basit örneğini söylüyorum. İşte Neron değil mi? İnsansız hava araçları. Düne kadar biz insansız hava araçlarını ne yapıyorduk? Ya İsrail'den ya da başka ülkelerden alıyorduk. Ve bir istihbarat paylaşımı diye bir konu vardı. Neydi bu istihbarat paylaşımı? O da şuydu. Şimdi başka bir ülkenin insansız hava aracı gidiyordu. P K K terör örgütünün nerede ne mühimmatı var, nerede hangi şey var, e, terörist var, nerede bir hareketlilik var. Tüm bunları tek tek radara sokuyordu, fotoğraflıyordu ve size diyordu ki ya şurada şu mühimmat var, burada işte şu anda şu terörist var, şu teröristler buradan buraya hareket ediyor diye size bilgi veriyordu. Kaç gün sonra veriyordu? İki gün sonra, üç gün sonra, bir hafta sonra, iş işten geçtikten sonra siz de ne yapıyordunuz?
İş işten geçtikten sonra.
Ya buralarda bu varmış, bombalıyordunuz. Boş dağa taşı bombalıyorduk. Ve hem milli kaynağımız gidiyordu hem de belki bir şeyleri yaptık diyorduk. Ama ne oldu son yıllarda? Artık istihbarat paylaşımı yapmadan kendi nöronlarımızla, radardan çekmiş olduğumuz resimlerle biz artık terör örgütünün nerede ne olduğunu gördük. Ve bakın son operasyon, son otuz yılın terör örgütüne inanın vermiş olduğu en büyük zayiatlardandır. iki binden fazla terörist ölmüştür. Yani bir sürü mühimmat depoları patlatılmıştır. Şunu söylüyorum. Ha işte Türkiye çok oldu. Siz misiniz kendi insansız hava aracını yapan? Siz misiniz çözüm sürecini getiren? Siz misiniz bugün milli gemisini yapan, şunu yapan, bunu yapan? O zaman bu Türkiye'yi durdurmak lazım. O zaman Türkiye'nin bu kutlu yürüyüşünü başlatan kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı durdurmak lazım. AK Parti'yi durdurmak lazım. Dert buydu. Ve şu anda bütün yapılanların hepsi budur. Bakın paralel örgüt on yedi Aralık yirmi beş Aralık olayında neler yaptı? Bir ülkesine ihanet edecek şekilde paralel örgüt ne yazık ki birilerinin maşası oldu. Yani bunca yıl beraber ve birlikte partimize destek verdiğini güya ifade edenler baktığınızda on yedi Aralık yirmi beş Aralık olayıyla beraber gerçek yüzlerini gösterdiler. Ve bugün baktığınızda paralel örgütün medyasına yani çok farklı şekilde haberler veriyor. Sanki biz başka bir Türkiye'de yaşıyoruz. Yani sanki terör örgütünü övecek şekilde bir takım çalışmalara girdiğini gözlemliyorsunuz ya da yorumlar yapıldığını görüyorsunuz. E diğer taraftan P K K, onun uzantısı diyeceğimiz K C K, H D P durumlar ortada. Yani bakın işte öğlen civarında yapılan patlatma, inanın bunların hepsi bu ülkenin birliğine, beraberliğine atılmış ne yazık ki dinamitlerdir.
Buradan şunu söylüyorum. Bunca yıl bu ülkeyi böyle on üç yılda gerçekten müreffeh bir hale getiren, demokratikleştiren, büyüten, rol model haline getiren, dünyada bir güç olma anlamında ülkesinin alnını ak eyleyen, dimdik tutan, ecdadımızdan bize miras kalan Türkiye Cumhuriyeti'ni onurla bu derece büyüten bir Cumhurbaşkanına ve Başbakan'a karşı yapılan bu olayların ve partinin ve bunun nezdinde Türkiye'nin birliğine yapılan bunca olayları iyi görmek lazım. Onun için ben şunu söylüyorum. Yine bu ülkenin alnını ak eyleyecek olan AK Parti'dir. AK Parti kadrolarıdır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve ben inanıyorum ki ülkemiz bu badirelerden de bir bir atlatılacaktır. bir Kasım seçimleri bunun için çok önemlidir. Ülkenin birliği için önemlidir. Vatan için, memleket için önemlidir. Tek başına iktidar çok çok önemlidir. Bir tarafta vatanı konuşurken diğer taraftan bakın değerli Mehmet Bey, insanlarla görüşüyoruz. Herkes kredilerle ev almış, araba almış, ticaretini geliştirmiş. İnanın son yedi sekiz aydır ki insanlar bir şekilde şu anda mağdur ve bir duraksama halindeler ve bir bekleyiş içerisindeler. Allah muhafaza olası bir belki tek başına iktidar olmama durumunda inanın ekonomik verilerin hepsi alt üst olabilir. Yani bu dört ayda, dört buçuk ayda bu çok hissedilmedi ama belki olası bir durumda yani çok daha farklı bir duruma ekonomik anlamda da gelebiliriz. Onun için ben buradan yeniden AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu ve bir Kasım'ı da yeğliyorum. Buradan tüm değerli hemşehrilerimizi de bu manada ifade etmek isterim. Anlattığım bu çerçevede de ya ülkenin durumuna, yine şahsi anlamda hepimizin yapmış olduğu ekonomik bir takım belki çalışmaları da göz önüne aldığımızda yani bu ülkenin AK Parti ihtiyacı var. Bu ülkenin Recep Tayyip Erdoğan'a, Ahmet Davutoğlu'na, AK Parti kadrolarına ihtiyacı var. Böylesine zor bir süreçten geçtiğimiz bu ortamda, bu durumda ve böylesine dünya konjonktüründeki yeniden yapılanmaya, Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesinde Türkiye'nin güçlü bir iktidara, güçlü bir hükümete ve güçlü liderlere çok çok ihtiyacı var. Bunu da yapabilecek olan kadrolar bellidir. AK Parti'dir. Tayyip Erdoğan'dır, Ahmet Davutoğlu'dur. İnşallah da ve inanıyorum ki milletimizin basireti, ferasetiyle de bir Kasım seçimlerinden de güzel ve güçlü bir sonuç çıkacaktır. Ve AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu bir sonucu da hep beraber göreceğimize de olan inancım da tamdır. Ben buradan da tüm değerli hemşerilerimize de e, sevgi, saygılar da özellikle de ifade etmek istiyorum.
Şimdi peki şeyde e, bir değerlendirecek olursanız başkanım, e, yedi Haziran seçiminden e, bir Kasım'a kadar e, ne değişti?
Evet, bunu bence de konuşmak lazım. Şimdi Mehmet Bey, doğru.
Yani e, Adalet ve Kalkınma Partisi açısından özellikle.
Şöyle, şimdi biraz önce ben yaptıklarımızı anlattım. Bu ülkeye dair hayallerimizi anlattım. Bununla beraber bu ülkenin <clears throat> birliğini, beraberliğini ifade ettim. Vatanın ne kadar önemli olduğunu ifade ettim. Bunları ifade ederken bir de yedi Haziran'ı da tabii tahlil etme bizim durumumuz oldu. Yani özellikle Başbakanımız hemen sekiz Haziran'ın akabindeki on günlük çerçevede İl başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, yine milletvekillerimizi, kurucularımızı, eski vekillerimizi tamamıyla birebir sohbet etti.
Evet.
Ki bizleri çağırdı, iki gün sürdü bizim toplantımız. Birinci gün üç saat sürdü. Sonra acil bir toplantısı çıktı. Bitiremeyince ertesi gün bir dört saat daha konuştuk. Yani yedi sekiz saat konuşuldu. Yani neden böyle oldu? Eksiğimiz neydi? Sıkıntımız neydi? Problemlerimiz neydi diye birçok böyle bu konular konuşuldu ve AK Parti de kendi içerisinde belki eksiklerini gördü. Ve dört ay içerisinde bunları tahlil etme fırsatı oldu. Bu manada belki kısa vadede, orta vadede, uzun vadede yapılması gerekenler vardı. İşte kısa vadede yapılması gerekenlerle ilgili işte özellikle belki hem halkta hem teşkilatlarda aday konularında, adayların belki değiştirilebilmesi konusunda bir durum ortaya çıktı ve bu konuda da zaten hep beraberce de gördük. Ee, yine AK Parti'de Tokat'ta belki iki tane aday değişti. Diğer taraftan başka bir ilde beş tane, başkasında on tane, velhasılı baktığınızda bir değişim. Yani vatandaştan gelen, halktan gelen, teşkilatlardan gelen bu değişim anlamındaki talep neşru neva buldu ve böyle bir çalışma yapıldı. Diğer taraftan özellikle hemen seçimin akabinde Temmuz'da başlayan o P K K'nın terör olaylarına karşı çözüm süreci gözden geçirildi. Çözüm süreci bir tarafta dururken diğer taraftan operasyonlar başladı. Ve şu anda aşırı ve yoğun bir şekilde devam eden bu operasyonlar sonucunda P K K'ya dendi ki diz çökeceksin, silahları bırakacaksın. Ve artık çözüm sürecinde muhatabımız sen değilsin, bizim halkımızdır dendi ve bu devam etti. Kısa vadede bunlar yapıldı. Ha diğer taraftan da emeklilerimiz, gençlerimiz, kadınlarımız, yine taşeronlarımız, asgari ücretlerimizlerle alakalı bir takım talepleri gördük arazide. Yani insanlar dedi ki yani asgari ücret bana yetmiyor, ben geçinemiyorum dedi. Diğer taraftan emeklimiz ben yıllarca bu ülkeye çalıştım ama verdiğiniz maaş bana yeterli gelmiyor. Gençlerimiz iş dedi, istihdam dedi, esnafımız kredi dedi. Velhasılı bir de işin bu boyutunda vatandaştan birebir neler talep ediyorlar? Bunlar gözlemlendi, bunlara bakıldı. Ve bu çerçevede de kısa vadede bunlarla ilgili de çözümler ortaya konuldu. Ve işte en son geçen pazarki açıklanan beyannameler doğrultusunda gencinden yaşlısına, esnafından kadınına, eğitimde, her alanda bayağı bir insanlara dokunan talepler ve insanların birebir şahıslarıyla ilgili bir takım ekonomik girdiler ortaya koyuldu. Bakın çiftçimize mazottan, gübreden K D V kaldırıldı. En az yüzde on sekiz maliyetlerin aşağı çekilmesidir bu. Diğer taraftan asgari ücret bin üç yüz lira çok ciddi bir rakamdır. Ve insanlar şunu söylüyor arazide, yani bin üç yüz lira AK Parti dediyse yapar diyor ve AK Parti bu rakamı söylemişse muhakkak bunlarla ilgili bir çalışma yapmıştır diyor. E diğer taraftan gençlerimize Bakın ilk daha yeni bir işletme kuracak gencimize elli bin lira veriyoruz. Ve devamında da yüz bin lira daha, bu sefer de çok düşük yüzde birlik faizle de kredi veriyor. Birincisi hibe elli bin lira, ikincisi yüz bin lira da yüzde birlik bir faizle yeniden bir istihdamı geliştirmesi için bir kredi. Yine genç işçi çalıştıracakların bir yıllık ücretini direkt devlet veriyor. Ücretini bakın. Hiç orada çalıştıran kişiye bir şey yok. Esnaflarımıza yine hibeler var. otuz bin liraya kadar çok düşük faizlerle onlara yine verilecek krediler var. Diğer taraftan emeklimize yine ekstra bir maaş daha ve her ay yüz lira, toplam bin iki yüz liralık onlara da aynı şekilde verilen yardımlar var. Bununla beraber daha birçok beyannamede geçen, yani kadınlarımıza istihdamla ilgili ya da çalışma saatleriyle ilgili var. Engellilerimize keza aynı şekilde. Velhasılı baktığımızda insana dokunan çalışmalarla ilgili de yine birçok projeler ve birçok çalışmalar var. Yani AK Parti bu dört ayda bunu yaptı. AK Parti dört ayda bir defa kendini bir çek etti. Biz nerede eksiğimiz var? Ya da nerede halkımıza kendimizi iyi anlatamamışız? Bunu tespit etti. Ve bu noktada ortaya çıkan kişisel anlamda vatandaşımızın taleplerine biz neşter vurduk ve bu manada işte biraz önce anlatmış olduğum bu sosyal girdiler, ekonomik girdilerle alakalı yardımlar yaptık. Diğer taraftan vatan memleket olgusuyla beraber terör örgütünün üzerine gidildi, operasyonlar yapıldı. Çözüm süreci gözden geçirildi, muhatabı değiştirildi ve artık hiçbir şekilde acıma olmadan, iyi niyet olmadan sonuna kadar bu işin kökü kazanana kadar bu işin devam etmesiyle ilgili bir irade ortaya koyuldu. Bu yapıldı. Diğer taraftan adaylar gözden geçirildi. Velhasılı baktığında bu dört aylık süreçte AK Parti kendini yeniledi ve ne dedi? İlk günkü aşkla dedi. Yani iki bin iki yılında kurulan o AK Parti'nin o heyecanı, muhakkak ki bu heyecan hep devam etti ama heyecanın zaman zaman belki azaldığı dönemleri de olmuş olabilir ve bunların tekrardan yeniden o ilk günkü heyecanı, aşkı, şevki vatandaşlarımızla birebir yaşamanın gayretiyle şu anda yollara düştük. Yollarda ve çalışmalarımızı da gayretle devam ettiriyoruz. Tabii dört ayda AK Parti bunları yaparken ne oldu? Ülkede ne oldu bu dört ayda? Ülkede de dört aylık zaman zarfında bakın ekonomi Allah'a şükür hiçbir şekilde yani geriye gitmedi. Yani insanlar şunu bekledi. Seçimden olası bir işte koalisyon durumu ortaya çıktı ve bütün faizler yükselecek, krediler yükselecek, ülkenin ekonomisi sıkıntıya girecek, dolar, euro, altın müthiş şekilde fırlayacak, bir enflasyonla ülke karşı karşıya dendi. Ama hamdolsun bakın bunlar hiçbir olmadı. Ve evet, güzel ve düzgün bir şekilde ekonomi yönetildi. E diğer taraftan koalisyon sürecini anlatmaya gerek yok. Yapılanlar ortada. Yani bizim AK Parti olarak koalisyon kurma anlamındaki irademize karşı ne yazık ki e, bu kurulmaya, yani bunca koalisyona karşı iyi niyete rağmen e, kurulamayan ve karşı partiler tarafından, diğer partiler tarafından belki bu manada desteklenmeyen bu durum ortaya çıktı. Ki bunu da halkımız çok şeffaf bir şekilde ortaya koydu. Derken yine bu zaman zarfındaki terör olayları ve beraberindeki operasyonlar bu dört aylık zaman zarfında ülkemizin geçirmiş olduğu safahatlardı. Ha, tüm bunlar dışında insanlarımız şunu gördü. AK Parti'nin iyi niyetini gördü. AK Parti'nin bu ülkenin bir gerçekten fırsatı olduğunu yeniden gördü. Ve AK Parti'nin de milletin bu manada ikazına karşı nasıl duyarlı davrandığını ve nasıl adımlar attığını ve bundan sonra atacağını gördü. Ve geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye, AK Parti Türkiye için bir vazgeçilmezdir. Bunu gördü. Ve inşallah da inanıyorum ki önümüzdeki yirmi günlük süreçte de biz bu çalışmalarımızı, halktan aldığımız bu intibaları ya da halka anlatacağımız bu çalışmaların bir Kasım'da sonucunu da akşamleyin sandıktan alacağız diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ve ülkemizin yeniden yeni Türkiye yolunda ilerleyeceği, güçlü adımlar atacağı ve artık her türlü sıkıntısını, problemlerini geride bırakacağı bir süreç olacaktır diye de bu sürecin ben devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi belki e, başkanım sizin e, belki yapınız gereği de şunu hiç e, belki söylemediniz ama bu da bir e, gerçek. Yani mesela sizin belediye çalışmalarınızı da e, şüphesiz ki e, bu iktidar etkileyecektir, değil mi? Yani mesela işte biraz önce söylediniz.
Kesinlikle tabii yani
Mesela dediniz ki işte Milli Eğitim'den, e, maliyeden işte lisenin önündeki o yeri aldık, meydan projesine kattık. Yani işte e, güçlü bir iktidar olmadığı zaman bunları rahat yapabilmeniz.
yani
Mesela önünüzde birçok proje var. Bunların birçoğunun ayağı da sonuçta hükümete dayanıyor. Yani e, siyasete dayanıyor.
doğru.
Bununla alakalı da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya Mehmet Bey tabii çok hissetmesek de hissettiğimiz dönem oluyor. Yani belki biz burada yani bir bu dört, dört buçuk aylık zaman zarfında çok eksik hissetmedik ama ister istemez seçimlerden önce, yani seçime girilirken biraz daha bürokrasi kendi kabuğuna çekiliyor. Yani işte seçimi bekleyelim, seçim sonuçlarına bakalım gibi bir algı oluşabiliyor. Ya bu da tabii zaman zaman işlerin işleyişinde e, sizlerin devam eden sürecinin biraz daha uzamasına belki vesile olabiliyor. Bir de haliyle işte bakanlar arazilerde seçim çalışması yapıyor ya da işte bu manada bürokrasiden istifa edenler, partilerden aday olmak isteyenler oluyor. Onlara yerine geçici insanlar bakıyor falan. E tüm bunlar etkiliyor. E şimdi zaten birçok bakanlık hep geçici bakanlıklar tarafından, bakanlarımız tarafından yürütülüyor. Haliyle çok köklü reformist adımlar atılamayabiliyor. Onun için iki bin on beş yılı biraz daha bu noktada belki yerel yönetimlerin de en büyük şanssızlığı diye düşünüyorum. Yani tüm belki Türkiye'mizdeki tüm belediyeler için. Ya iki bin on beş yılı bu manada biraz daha bizim için yani sıkıntılı geçti diyebiliriz. Malum işte Şubat'ta başlayan Haziran ayının seçimlerinin takvimi Şubat'ta başladı ve halen de tabii devam ediyor.
Yani yıl sonuna kadar da devam edecek gibi de gözüküyor. Yani iki bin on beşte bu manada biraz daha bizler için de e, biraz daha sıkıntılı geçtiğini söyleyebilirim. Ama inşallah iki bin on altı yılı bu noktada e, çok daha güzel bir yıl olacak. Onu söylüyoruz. O iki bin on beşte kaybettiğimiz belki o zaman aralıkları ya da işlerin yavaş gitmelerini bu iki bin on altıda çok daha fazla sağlayacağız. Ama genel noktada şunu da söyleyelim ki belki daha önceki o kaos ortamlarına baktığımızda iki bin iki öncesindeki yıllara bir defa bu devede kulak gibi, yani çok da hissetmediğimizi de söyleyebilirim. Yani bir şekilde yine işlerimiz devam etti, işlerimiz süre geldi. Yine hatta ek kaynaklar anlamında, yani tüm sadece AK Parti belediyeleri için demiyorum, tüm belediyelerle alakalı da yine Bakanlar Kurulumuzun kararıyla daha önceki kesintiler dediğimiz bu İller Bankası'ndan bize gelen o kesintilerin yıl sonuna kadar devam etmeyeceği ortaya çıktı. Yani böyle de bir takım ekstra kaynaklarla da e, hükümetimiz bize de desteklerini de yine esirgemediler. Belki bu noktada teşekkür etmek isteriz. E, İnşallah dediğim gibi e, projelerimizi ve yine yapacağımız çalışmalarımızı hem yerel anlamda hem genel devletin yapacağı, hükümetin yapacağı atılımlar anlamında iki bin on altı, on yedi inşallah çok daha güzel yıllar olacaktır. Böyle insanların güzel yaşadığı ve her anlamda hizmete doyacağı önümüzdeki yılları da ben buradan görüyorum, gözlemliyorum, onu söyleyeyim.
Evet, tabii bir Kasım'a kadar belki sizden birkaç program daha yapacağız. Ee, çalışmalarınız yine devam edecek. Ee, isterseniz yavaş yavaş bugünkü programımızın sonuna gelelim.
Evet.
Çünkü çok yoğun e, çalışmalarınız oluyor ve akşama kadar da yine e, boş durmuyorsunuz. Vatandaşımızla her zaman iç içesiniz. Ben e, gerek siyasi gerek e, Tokat'la alakalı son sözlerinizle isterseniz programımızı noktalayalım.
Evet, ben teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Tüm bizi belki ekranlar aracılığıyla izleyen tüm değerli hemşehrilerimize de ben de bir kez daha hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir Tokat'ta, güzel bir Türkiye'de kardeşçe, bir ve beraber olarak hizmetlerle dolu dolu yaşanılan, insanların birbirine hasetlik duymadığı, birbirine güzel baktığı, güzel gördüğü ama bunu yaparken haklı eleştirilerinde de bulunduğu güzel bir inşallah işleyişi, güzel bir süreci hep beraberce yaşayalım diye düşünüyorum. Ben bize de bu fırsatı verdiğiniz için, değerli hemşehrilerimizle bizleri buluşturduğunuz için de hem Güneş T V ailesine hem de sizlere de ben de teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, değerli izleyenler, bugün Eyüp Eroğlu'nu, Avukat Eyüp Eroğlu'nu iki aşamada konuk ettik, sizlerle buluşturduk. Birinci bölümünde programımızın Tokat Belediye Başkanı Avukat Eyüp Eroğlu olarak Tokat'la ilgili yaptığı hizmetlerle ilgili düşüncelerini aldık. İkinci bölümde de yine Avukat Eyüp Eroğlu Adalet ve Kalkınma Partisi Partili kimliğiyle e, Türkiye genelindeki ve Tokat'taki e, siyaseti konuştuk. E, tabii e, belediye başkanlarının sonuçta e, bir siyasi partiden aday olan belediye başkanlarının hizmet aşamasına geldiğinde e, herkesin tarafsız olmasını beklemesi doğaldır. Ancak e, siyaset noktasında da e, bir belediye başkanının bir siyasi partiden aday olduğunu ve bir siyasi kişiliği olduğunda e, unutmamak gerekir. E, biz belediye başkanımızı bu manada hizmet aşamasındaki tarafsızlığından ve herkesi kucaklayan tavrından dolayı bir kez daha kendisine teşekkür ediyoruz. E, tabii bu programımıza katıldığı için de kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için saygılar, sevgiler efendim. Bir başka programda, bir başka siyasi programda görüşmek üzere.